Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir Türkçe vlog atmıyorum, biliyorum. Uzun süredir birazcık meşgul de oldum. Hayatımda yani bayağı bir gelişme oldu. O yüzden ama bugün size zaman bulmuşken, daha doğrusu işe gitmeye <laughs> karar vermeden önce böyle öğle molası niyetine bir kısa vlog çekmek istedim. Neyle ilgili olacak peki derseniz çok genel olacak gerçekten. Hayatımda neler olup bitiyor, 2-3 haftadır belki de bir aydır bir ara vlog atmadığım zamanlar oldu falan. Güzel haberlerim var diyebilirim. <laughs> Aman nazar değmesin diyorum gerçekten artık çünkü böyle uzun süredir stres yaptıktan sonra bu zamana <laughs> gelmiş olmak benim için gerçekten çok önemli. Güzel haberlerden birincisiyle başlamak istiyorum. Kronolojik bir sıraya göre gitmek istedim sizler için. <laughs> Çünkü uzun süredir dediğim gibi hayatım hakkında da çok bilgi vermiyordum. Ne yalan söyleyeyim, çok gerçekten hem zaman bulamadım hem de böyle oturup da başına, kameranın başına, <laughs> telefonun başına oturup da vlog çekecek motivasyonu da kendimde bulamadım. Her neyse, öncelikle 30 Kasım'da mıydı? Evet, sanırım 30 Kasım'da tezimi teslim ettim. Sonrasında bir ay sonra falan, Ocak ortasında, hatta bir aydan biraz daha uzun bir süre sonra geçtiğimi öğrendim. Çok mutluyum <laughs> o yüzden. Yani bana danışmanlarım çok şey dedi hatta, üstüne biraz daha çalışabilirsin, bence sen daha iyisini yaparsın falan filan dediler ama gerçekten artık o kadar bunalmıştım ki. Çünkü bir yandan iş arıyorum, bir yandan tez bitmiyor. Yani bitirmek de istiyorum ama oturup başına odaklanamıyorum ya da ne bileyim gerçekten de bıkmışım. Çünkü biraz da kaçış gibiydi benim için yüksek lisans. Sonrasında neyse ki bitirdim, mezun oldum. Diplomam var artık, dijital, <laughs> henüz kağıt olanını almadım. Yaza umarım mezuniyet törenim olacak. Unutmazsam, buradaysam gideceğim tabii ki de. Böyle. Birinci güzel haberim buydu. İkinci güzel haberim de gerçekten çok beklemediğim de demeyeyim ama böyle artık umutlarımın tükendiği bir noktada 6 aylık maaşlı bir staj buldum. Bu stajı nasıl buldum size biraz da ondan bahsedeyim. Çünkü biliyorum ki çoğu insan bu iş bulma sürecinde benim gibi çok yıpranıyor, kendinden vazgeçiyor ve bütün umutlarını yitirme <laughs> noktasına geliyor. Ben bu noktadan çok geçtim, bu noktalardan hepsinden. LinkedIn'den buldum. LinkedIn'den zaten aktif bir şekilde arıyordum. Diğer platformları da çok kullandım burada. En son artık neler yapmıştım mesela? Buranın iş kuru diyebileceğimiz NAV. NAV'a kayıt olmuştum. Çünkü kayıt olma hakkım vardı partner vizesinden dolayı sanırım. Öğrenciler galiba kayıt olamıyor. Bundan çok emin değilim ama yine de siz bir araştırsanız iyi olur.
Sonuçta burada size verdiğim bilgiler de benim aslında internette araştırıp kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizinle paylaştığım bilgiler. NAV'a kayıt olduktan sonra işte <laughs> NAV da sağ olsun yardımcı oldular da olmadılar gibi bir şey yani. Kayıt olduktan bir süre sonra NAV'dan biriyle görüştüm. Online olarak. Çünkü zaten o sırada Türkiye'deydim. Bana Norveççe görüştük. İşte ne eğitim aldığımı, burada ne okuduğumu falan sordu. Önceki deneyimlerimi sordu, dil bilgimi sordu. Norveççemden memnun kaldı ve Norveççe anlaşmakta bir sıkıntı yaşamadık neyse ki. Ama zaten sağ olsun çok tatlı, çok anlaşılır konuşuyordu. Bu konuda bir sıkıntı yaşamadık. Sonrasında da bana eğer istersen iş bulma kursu, Jobbsøkerkurs olması lazım yanılmıyorsam. <laughs> Mükemmel Norveççemle. Ona kayıt olmamı önerdi. Daha doğrusu kendisi bu kurs açılınca eğer hala iş bulamamış olursan seni buna kaydedeyim mi dedi. Ben de tamam dedim. Tabii ki de artık yani ne kaybedebilirim ki, <laughs> kaybedecek neyim var yani, zamanım var. Yani böyle bir şey yaptım. Ama sonrasında da o sırada iki şirkette falan görüşüyordum. Birincisi Opera Browser'dı. Opera arama motoru. Headquarter'ları yani kendi merkez ofisleri falan buradaymış, Oslo'daymış. Hiç bilmiyordum. Orada bir gaza geldim inanılmaz. Internship'ti yine, stajdı ama böyle tabii ki de yine maaşlıydı. Ve yani sonuçta bilinmiş bir şirket, bir teknoloji şirketi falan derken bayağı bir hoşuma gitmişti. Analitiklerle ilgili bir şeydi, <laughs> tam hatırlamıyorum da şimdi. 3 görüşme yaptık. 3. görüşmeye kadar her şey harika gitti. Memnun kaldılar falan. 3. görüşmeden sonra beni bir güzel reddettiler. Tabii orada depresyonlar, moral bozuklukları, her şey <laughs> geri geldi. Ama o sırada neyse ki dediğim gibi başka bir şirkette de görüşüyordum. NIO ile görüşüyordum. NIO, Çin menşeili akıllı araba, akıllı ve lüks araba şirketi. Ve burada da tabii ki de çok Tesla kullanıldığı için Tesla'ya güzel bir rakip olarak buraya kaç yılında geldi? Birkaç yıl önce geldi. Ondan sonra onlarla görüştüm ve 2 tane görüşmem oldu. 3 <laughs> görüşme gibi bir şeyde beni neyse ki zorlamadılar. Yani çünkü Opera için çok hazırlanmak zorunda kaldım ve buna rağmen böyle bir şey olunca tabii ki de ondan sonra bayağı bir motivasyonumu yitirmiştim. Ama işte birinci görüşme çok geneldi. Zaten yine staj olduğu için ve tam olarak açıkçası sosyal medyayla girip sosyal medya üzerine şu anda gerçekten çok farklı şeyler öğreniyorum. İşte arabanın yazılımıyla ilgili şeyler, arabanın genel kalitesi, teknik, çok çok daha teknik bir şeyler <laughs> öğreniyorum ve bu inanılmaz hoşuma gidiyor. Çünkü fark ettim ki uzun süredir akademide çalışmaktan, sürekli sektör değiştirmekten ve bu sektörlerin birbiriyle uzaktan yakından <laughs> alakalı olmasından bayağı bir sıkılmışım. İşte idari işler, ondan sonra akademi vesaire.
O yüzden teknik bir şeyler öğrenmek bana iyi geldi ve hibrit çalışıyorum. Yani ofise gidebiliyorum ya da evden çalışıyorum. Sosyalleşmek adına ofise gitmem tabii ki de iyi olur ama dediğim gibi. Neyse, ona sonra geçeceğim. İki interview'um oldu, iki görüşmem oldu. Birinci görüşmede benim Çince bildiğimi görünce Çince konuştular birazcık ama sadece biraz konuştular. Çünkü zaten iki kişi görüşme yapıyordu. Bir tanesi İngilizdi, bir tanesi Çinliydi. O yüzden <laughs> İngilizce devam ettik. Sonrasında ikinci görüşme oldu. İkinci görüşme sırasında ben Dublin'de erkek arkadaşımla seyahatteydim. Ve ikinci görüşmenin bana Norveççe olacağını kimse söylemedi. <laughs> Norveççe konuşmaya başlayınca tabii ki de karşımdaki benimle görüşen insan, ben de Norveççe <laughs> konuştum. Ama size anlatamam. O kadar korktum ki işte internet çekmiyor, bir şeyler oluyor falan. Bildiğim kelimelerden bazılarını unutuyorum. Gerçekten çok iyi bildiğim ve çok basit kelimeler mesela <laughs> unuttum. Yani onları işte İngilizceyle yerini <laughs> değiştirdim görüşme sırasında falan ama neyse, ondan sonra ben böyle çok kötü geçti, çok kötüydüm, şöyleydim, böyleydim falan derken bana döndüler, olumlu döndüler ve ben çok şaşırdım. Yani anlaşma gelene kadar, imzalayana kadar, hatta hatta ofise gidene kadar ben bunun gerçek olduğuna inanamadım. <laughs> Yani gerçekten bir türlü inanamadım. Evet, staj 6 aylık falan ama maaşlı <laughs> olması tabii ki de benim için çok iyi oldu. Maaş konusunda da şöyle net bir bilgi vermeyeceğim ama şöyle söyleyeyim, sanırım asgari maaş civarında. Zaten burada resmi olarak belli bir maaşın altında veremiyorlar eğer staj sırasında diyeyim ama şöyle de bir durum var. Startuplar falan stajda para ödemiyor. Yani maalesef arkadaşlar burada da staj yapıp burada da sizi sömürecek olan birçok şirkette bulunuyor. O yüzden büyük şirketlere yönelmenizi öneririm. Bu arada gerçekten kamerayı elimle <laughs> tuttuğum için şu anda bir yere koymaya çok üşendim. Şey gibi oluyor, teyzeler gibi aradan, teyzeler, amcalar, sizlere <laughs> selamlar. Parmak görünüyor bir kenardan, onu çaktırmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Her neyse, böyle kabul aldım, başladım falan gerçekten ve ben Norveççeyi aktif kullanacağımı düşünüyordum. Ama sonra anladım ki uluslararası da olarak da çalıştıkları için aktif olarak Avrupa'da işte mesela uluslararası takımlarla ortak dilimiz İngilizce oldu. Benim takımımla genelde, yani takım üyelerimden bazılarıyla daha çok çalıştıklarımla ortak dilimiz Çince oldu. Norveççeyi neredeyse çok çok az kullandım ve yani böyle okurken, yazarken daha çok kullandım bazı yerlerde. Tabii ki de gelişmesine katkısı olacağını düşünüyordum ama <laughs> olmadı gibi bir şey oldu ve ben Norveççe konuşmaya çok utandığımı bir kez daha anladım. Çünkü ofiste mesela birisi gelip Norveççe konuşunca evet Norveççe cevap veriyorum falan ama inanılmaz bir strese giriyorum. İşte ah, Norveççe sosyalleşmek zorunda kalırsam ne yapacağım diye insanlarla sosyalleşmiyorum. Utanarak bunu <laughs> söylüyorum. Yani anlamayacağım, diyalekt konuştu falan filan diye aslında konuşmam gerekiyor. Ama sonra anladım ki yani bu kadar çok dinleyerek işte Norveççe dizi izliyorum şimdi yine. Exit diye izlemek isterseniz Norveç'in zenginleri, finans adamları hakkında, adamları <laughs> gerçekten bu arada ne diyeceğimi bulamadım. Zengin insanları hakkında gerçek hikayelere dayalı bir dizi. Oradan mı gelişti, nasıl oldu bilmiyorum ama mesela dün örnek vereceğim sadece. Bir arkadaşımla buluştum ve full Norveççe konuştuk. Böyle %99, %1'lik bir kısımda artık beynim işten sonra <laughs> çok yorulmuştu ve dedim ki yok, bunu İngilizce anlatacağım ama sonrasında o da bayağı dedik yani bu görüşmediğimiz süreç içerisinde nasıl bu kadar geliştirdin? Açıkçası ben de şaşırdım çünkü konuşmuyorum. Sadece dinliyorum, okuyorum arada. Çünkü daha kolay. <laughs> Her zaman daha kolay. Exit'le çok geliştirdiğimi aslında sanmıyorum. Ama podcast de dinliyorum. Hala podcast dinlemeye arada da olsa devam ediyorum. Çünkü Exit'te Danca da konuşuluyor, İsveççe de konuşuluyor ve zaten Norveççe benim 4. dilim olduğu için yani Danca ve İsveççeyi anlamak benim için henüz bence daha erken. Yani biraz anlıyorum ama böyle böyle dinlemem <laughs> lazım gerçekten. Kulağımı dört açıp falan. Ona da hiç gerek yok. <laughs> Şimdilik gerek yok. Yani Dan veya İsveçli biriyle İngilizce dışında iletişim kuramazsam o zaman gerekir tabii ki de. Her neyse iş böyle gidiyor. Tabii şimdi 3. ayımı doldurmak üzereyim ve 3 ay kalmışken yine böyle bana şeyler geliyor, düşünceler. Uf, bundan sonra nasıl iş bulacağım, neye başvuracağım falan filan gerçekten ama biraz da kendimi bu süreçte bıraktım. Yani işimi yaptım, eğitimlere katılmaya çalıştım. Ondan sonra da iş temposu, Norveç iş kültürü tabii ki de çok daha rahat. En azından daha böyle hibrit veya uzaktan çalışmalar için. İnsanlar güveniyor muhtemelen iş yaptığınızda ki bu güzel bir şey yani. Sonuçta evdesiniz diye iş yapmıyorsunuz diye bir şey yok. Ve böyle ama hala şeyi fark ediyorum. Türk ve Çin iş kültüründen sonra acaba iş yapmadığımı düşünüyorlar mıdır? Acaba online olmayınca, geç cevap verince şey olacak mı falan? Ya da mesaimden sonra cevap versem mi vermesem mi? <laughs> Gibi şeyler. Yani insanda o biraz kalıyor çünkü. Ama sonra yavaş yavaş alışıyorsunuz. Bakıyorsunuz insanlar da sizin gibi mesai saati bitince gidiyor, çok acil bir şey yoksa falan. O yüzden güzel. Bundan da memnunum. Tabii hal böyle olunca biraz daha yine seyahat etmeye çalıştım. İşte hafta sonu olunca mesela erkek arkadaşım konferans Amsterdam'a gidiyordu. Ben de orada iki kere, iki kere oraya gittiğim için dedim ki bu sefer yine ayak basmadığım, sıkıcı olduğunu düşündüğüm ama ayak <laughs> basmadığım için gitmeyi düşündüğüm yerlerden birine gideceğim dedim. Bunu da son konu olarak söylüyorum, kapanış konusu. Daha hafifli bir konuya geçtim işten sonra. Ondan sonra baktım biletlere falan. Çok yani kısa sürede karar verdiğim için daha bilet <laughs> fiyatına ve dediğim gibi gitmediğim bir yere gitmeye çalışarak karar verdim ve Lüksemburg'a gittim. Lüksemburg pahalı bir yer <laughs> arkadaşlar. Yani Norveç'te yarışıyor maşallah. Ama beni beklemediğim bir şekilde şaşırttı. Ya zaten yalnız kadın gezgin olarak seyahat edebileceğiniz güvenli ülkeler var. Ve tabii ki de Avrupa'daki ülkeler de çoğunlukla bunlardan oluyor. En azından özellikle kuzeydekiler falan, yani kuzey ülkelerinde bence rahatlıkla yalnız seyahat edebilirsiniz kadın olarak. Lüksemburg da böyle bir yerdi. Lüksemburg <laughs> İskandinav ülkesi olmasa da Lüksemburg hakkında çok ilginç şeyler öğrendim. Onun vlogu da gelecek. Yani benim için ilginçti en azından. Zengin bir ülke olmasının sebeplerinden biri biraz İsviçre mantığı var. İşte şirketler orada daha az vergi ödeyebileceklerini bildikleri için mesela bazen headquarter'larını oraya taşıyorlar falan filan. Çok anlamadığım işler <laughs> açıkçası. İşte para kaçırma vesaire. Ama bunun yanı sıra Lüksemburg'daki insanlar gayet sıcakkanlı, arkadaş canlısı insanlardı. Dediğim gibi rahat rahat gezdim, rahat rahat dışarı kendim çıktım. Yani böyle gezmek güzeldi. Benim için biraz kafa tatili oldu yani. Ondan da memnun kaldım. Memnun ayrıldım. Sıradaki seyahatlere diyelim. Umarım <laughs> 3 ay sonra yine işsiz kalmam. Yani en azından uzun bir süre. Çünkü beni çok strese sokuyor. Vize başvuru süreçleri beni artık çok bitirdi ama yine bir sürü vizeye başvururum muhtemelen gelecek dönemlerde. Zaten oturum iznimi yenilemem gerekiyor falan. Size de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Umudunuzu yitiriyorsunuz, gerçekten yitiriyorsunuz iş arama sürecinde nasıl kalacağım, nasıl edeceğim falan derken. Ama ya bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Ben bir şekilde devam etmeye çalıştım. Bilmediğim konular oldu. İlgimin olduğunu göstermeye ve öğrenirim, sürekli <laughs> öğrenirim, yaparım abi, ederim abi falan kafasında kendime birazcık olmayan, o kadar olmayan motivasyonumu 100 göstermeye çalıştım işte 10'sa falan. Yani ya yine motivasyonum vardı tabii ki de ama herhalde bunlar önemli şeyler. İnsanlar bunu görünce biraz daha sizi işe almaya Daha ikna oluyorlar sanırım. Ve dediğim gibi farklı platformlar kullanın. Ama LinkedIn bence gayet yine iyi. Çünkü filtreleyerek bir sürü iş olanağı arayabiliyorsunuz. Kazıklanmayın. Staj da olsa mümkünse büyük şirketlerde ücretli, ödemeli, maaşlı staj bulmaya çalışın. Çünkü yani bu devirde üzgünüm arkadaşlar ama para ödemeden iş yaptırmak kölelik. Yani ben buna inanılmaz kızıyorum. O yüzden <laughs> bir iş bulacaksınız, size para ödemek zorundalar bence. Yani emeğinizin karşılığını almak zorundasınız. Her neyse, yine kızdığım konulara gelince böyle bir suratım kızarmaya başlıyor. Ben en iyisi hazırlanıp işe gideyim. Size çok harika günler diliyorum. Yanıtlayabileceğim, yardımcı olabileceğim sorularınız varsa mutlaka videonun altına yazın. Eğer ki beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmek <laughs> isterseniz, TikTok'ta da varım artık. <laughs> Dondurma gurmesi yazıp yine beni bulabilirsiniz. Eğer ki seyahat önerilerimi, mekan önerilerimi görmek isterseniz, yani liste halinde, böyle video halinde de izlerseniz çok mutlu olurum tabii ki de. <laughs> Ama bunları da Google Maps'ten bulabilirsiniz. Aycin olarak da sanırım. Bir şekilde paylaşmaya <laughs> çalışırım onu da. Böyle, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.